Bir Vintage Teknoloji videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün inceleme ve test konuğu Agfa'nın efsanevi fotoğraf makinesi Click 1 modeli. Alman yapımı mükemmel bir fotoğraf makinesi. Tamamen bakalitten üretilmiş, tamamen eski antika niteliğinde mükemmel bir fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesinin nadirliğini şöyle gösterebilirim size. Normal şartlarda Click 2 modeli bunun bir üst modeli. Click 2 modelinden dahi zor bulunabilirken Click 1 modelinden çok çok daha zor bulunuyor. 1950'li yılların sonu, 1960'lı yılların başında üretime başlandı ve tamamen Almanya'da üretildi. Zaten şurada Made in Germany yazısını görüyorsunuz. Kendine ait dışarıda bir vizörü var. Lensi, bakalit yapısı, burada sarması ve çeşitli ayarlarını da yapabileceğiniz ilginç bir fotoğraf makinesi. Detaylarına geçmek gerekirse 120 milimetrelik 6x6 roll film kullanıyor. Filmi bile bulmak biraz zahmetli bir durum. Çünkü Türkiye'de bunun filmini bulmak biraz sıkıntı. Şu an Türkiye'de 120 mm filmi bulabilirsiniz. Siyah beyazını da bulabilirsiniz, renklisini de bulabilirsiniz ama bunların çoğunun tarihi geçmiş olarak satışa çıkmış durumda. Yani kullanılabiliyor mu? Kullanılabiliyor ama renkte farklılıklar olmuyor değil. Onu size rahat rahat söyleyebilirim. Çünkü şöyle göstereyim. Bizim de elimizde bir adet 120 milimetrelik bir fotoğraf makinesi filmi var. Normalde Click'e uygun olan. Hatta Kodak Brownie Cresta 3 ve Lubitel 2'ye de uyumlu olan bir film bu. Kodak Color X. Şöyle gösterelim. Filmin sadece son kullanma tarihi bile 1975 yılı. Yani baktığınızda 45 sene geçmiş bir son kullanma tarihi mevcut. Roll film dedikleri işte bu roll film, yani rulo halinde bir film. Şimdi takacağız fotoğraf makinemize ve fotoğraf makinemizin nasıl takıldığını da ayrıca göstereceğiz size. Agfa bildiğiniz gibi Alman ve gerçekten de hani döneminin değil halihazırda şu an Agfa çok fazla fotoğraf makinesi olmamasına rağmen döneminde gerçekten de ilk üçte olan bir fotoğraf makinesi üreticisiydi. İşte Kodak vardı, Lubitel vardı. Bunlarla beraber Agfa'da, Alman Agfa'da gerçekten de bu konuda profesyoneldi. Peki Click 1'e geçecek olursak ne gibi özellikleri var? Birincisi Click 1 dediğim gibi 120 milimetrelik rulo film kullanıyor ve 6x6 santim formatındaki rulo filmi kullanmakta. Bununla beraber Agfa tarafından yapılan bu fotoğraf makinesi. İki diyafram ayarına sahip. F11 ve F16 olarak ve sarı bir filtreye sahip. Sarı filtre demek ne demek? Yani siz mesela vintage fotoğrafları bazen vintage fotoğrafları gördüğünüzde böyle sarımsı bir yapı olduğunu görebilirsiniz. Bu sarımsı yapı işte içindeki o sarı filtreden kaynaklanıyor. Döneminde nedense böyle bir şey yapmışlar ama bu sarı filtre daha çok güneşi de kessin diye de yapılmış olabilir. Tabii dönemin mühendisleri, dönemin üreticisi Agfa bu konuda ne düşünüp de bunu üretti açıkçası bilemiyorum ama hani farklı internet sitelerinde Click 1 ile çekilen fotoğrafları incelerseniz eğer böyle bir sarımsı farklı bir tadı olduğunu görürsünüz. Bu sarımsı farklı tattan bahsederken filmin yani siz fotoğraf çekerken renkli fotoğraf mı yoksa siyah beyaz fotoğraf mı çekildiği fotoğraf makinesiyle alakalı bir durum değil maalesef. Tamamen filmin yapısıyla alakalı. Mesela bizim elimizdeki bu 120 milimetrelik film siyah beyaz. Yani mesela herhangi bir renkli değil. Bununla eğer fotoğraf makinemize taktığımızda çekeceğimiz fotoğraflar da siyah beyaz olacak. O yüzden de bu filmle alakalı bir durum. Bununla beraber şurada göstereyim özelliklerinden. Mesela burada güneşli havalarda veya hani normal havalarda fotoğraf çekmenizi, ayar yapmanızı sağlayan iki tane özelliği var. İşte buraya çektiğimizde güneşli havalarda, şunu şöyle çektiğimizde de daha çok bulutlu havalarda fotoğraflarımızı çekebiliyoruz. Bununla beraber bakın burada bir kurma kolumuz var. Daha doğrusu bu bizim deklanşörümüz. Buradan biz fotoğrafımızı çekiyoruz. Bakın perde sesini duyabiliyorsunuzdur. Görüyor musunuz? Hatta şöyle de gösterebilirsem eğer, bakın perdenin kapanıp açılma şeyini görüyorsunuz. Bununla birlikte şurada bir vizörümüz var. Burada sarmamız var. Burada da diğer ayarlarımız var. Şimdi bakın şöyle anlatabilirim size. 120 mm fotoğraf makinelerinde şöyle bir ilginçlik var. Hatta bu Lubitel'de de var, diğer fotoğraf makinelerinde de var. Siz filmi taktıktan sonra bir pozu çektiniz, bastınız şeye, deklanşöre, bir fotoğrafı çektiniz. Bir fotoğrafı çektikten sonra bir sonraki fotoğrafı geçmeniz için bakın burada ok yönünde bir makaramız var. Bu makarayı mutlaka böyle çevirmeniz gerekiyor bir tane. Çünkü eğer siz bunu bir tane çevirmezseniz çektiğiniz her fotoğraf o fotoğrafın üzerine yansıyacak. Yani bir pozdan bir pozun olduğu yere birden fazla fotoğraf çekmiş olacaksınız ve fotoğrafınız bozulacak. Fotoğrafınız bozulacağı için de hiçbir anlam ifade etmeyecek. Bununla birlikte şöyle gösterelim. Bu tamamen bakalit bir yapı. Burada burada askı yerleri var. Ayrıyetten de buradan filmde takacağız biraz sonra zaten göstereceğim. Ayrıyetten de burada da bir yine askı aparatımız var. Bunları bu şekilde aşağı çektiğinizde, bakın bunu da şöyle yaptığınızda buradan bir Şey çıkıyor. Buradan bizim hop deyince şöyle arka kapağımız açılıyor. Bakın burası arka kapak. Burası da fotoğraf makinesinin filminin gireceği rolumuz. Daha doğrusu alanımız. Şimdi hatta şöyle gösteririm size. Burada eski bir fotoğraf makinesi 120 mm'lik rolun bir filmi mevcut. Bu filmi isterseniz şu şekilde dışarı çıkartabiliyorsunuz. Bakın bu eski. Şu anda daha öncesinde fotoğraf çekilmiş fotoğraf makinesiyle. Fotoğraf makinesinin filmler bitmiş. Bittikten sonra da muhtemelen artık baskıya gönderilmiş ve bu içinde kalan plastiği. Bu plastiği şöyle koyuyorum şimdilik. Da şöyle koyayım. Sonrasında peki biz bunun içine kendi 0 120 mm'lik roll filmimizi nasıl takacağız? Şimdi şurada görmüş olduğunuz bir yapımız var. Hatta şöyle gösterelim. İlk önce şu üst taraftan bunu şuraya yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve fotoğraf makinemize filmimizi yerleştirdik. Bakın artık yerleşti. Şimdi buradaki en önemli şey şu. Biz şu anda bunu çıkartamıyoruz. Çünkü zaten 1975 yılı son kullanma tarihi olan bir filmi taktıktan sonra muhtemelen iyi sonuç vermeyeceği için şu anda bir baskı da almayacağımız için bunu şu an açmıyoruz. Burada karşılıklı sarmaya işine yarayan bir rulomuz var. Biz kendi rulomuzu nasıl takıyoruz? Bakın bunun burada bir dikdörtgenimsi bir yuvası var. Bunun da burada bir dikdörtgenimsi yuvası var. Şuradan bahsediyorum. Bunu alıyoruz. Şöyle filmimizi alalım. Bunun buraya denk gelecek şekilde bunu buraya yerleştiriyoruz. Bakın hop, bu kadar basit. Bu kadar basit bir şekilde filmi yerine yerleştirebiliyoruz. Şimdi biz bu filmi buraya saramıyoruz. Neden saramıyoruz? Çünkü bu 1975 yılından kalma bir film ve muhtemelen hani renkleri, içindeki renkleri ve bant, daha doğrusu filmler birbirine yapışmış olabileceğinden dolayı bunu sarıp da şu anda ziyan etmek istemiyoruz açıkçası. Zaten herhangi bir tapda yapmayacağız. Yani herhangi bir baskıda yapmayacağız. Sadece size göstermek için filmi takıyoruz. Bu filmin buradan çıktıktan sonra şurada görmüş olduğunuz yerden geçecek. Yani buradaki perdenin olduğu yerden geçecek ve buradaki plastiğe sarılacak. Siz sardıktan sonra bakın burada zaten daha önce de bahsetmiştim. Burada bir ok yönünde filmin nasıl döneceğine dair bir yer var. Siz bunu bu şekilde bakın ne güzel dönüyor. Bu şekilde döndüre döndüre her yeni fotoğraf çektiğinizde yeni bir pozda bunu mutlaka döndürmeniz gerekiyor. Bitti. Filmimizi yerleştirdik. Filmimizi yerleştirdikten sonra artık fotoğraf makinemize film kapağımızı takabiliriz. Film kapağımızı takmak için de şu şekilde aslında bakın çok kolay bir şekilde oturuyor ve sonrasında şuradaki mengenelerden de bunları sabitliyoruz. Şöyle sabitleyelim.
Burası da tamam. Şimdi artık bundan sonrasında iş fotoğraf çekmeye kalıyor. Şimdi tabii şunu söyleyeyim size. Siz bu fotoğraf makinesini aldınız. Fotoğraf makinesini aldıktan sonra bu şekilde filmini çektiniz. Zaten belli bir süre sonra siz fotoğrafları çektikten sonra artık bu şu dönmemeye başlayacak ya da boşa dönmeye başlayacak. Boşa döndüğünde anlayacaksınız ki içindeki film bitti. İçindeki film de bitince herhangi bir yani içindeki film bitince artık fotoğraf çekemeyeceğinizi anlayacağınız için de filmi yerinden çıkartmak isteyeceksiniz. Bunu bittikten sonra birazcık daha sarın. Yani birazcık daha sarmanız o içindeki filmi korumayı alır ve siz filmi ışıkta temas ettirdiğiniz zaman filmin yanmasını engeller. Siz herhangi bir fotoğrafçıya bu filmi, tabii bir de şunu söyleyeyim mutlaka. Bunun filmini basan Türkiye'de fotoğrafçı var mı yok mu onun hakkında hiçbir bilgim yok. Çünkü bazı fotoğrafçılar 35 milimetreyi basıyorlar. Hatta bunu bazıları USB'den de basıp veriyor. Yani USB'ye de atıp veriyor kendi cihazları buna el veriyorsa eğer. Ama 120 milimetreler hakkında herhangi bir bilgim yok. Yani 120 milimetre basan fotoğrafçı var mı yok mu? Eğer bilen varsa mutlaka yorum bölümüne yazarlarsa çok da memnun oluruz. Biz de öğrenmiş oluruz bunu kim yapıyor diye. Neyse sonuç olarak hani bir varsa da bunu yapan fotoğrafçıya bu filmi çıkartıp verirken mutlaka hani böyle bir sarıp, hatta şu kutusunu da eğer elinizde olursa bu kutuya koyup vermeniz, yani minimum derecede filmi güneşle temas ettirmeniz çok önemli. İçiniz bu kadar hani çok güzel bir fotoğraf makineniz var. Filmi zor bulmuşsunuz. Bildiğiniz, çektiğiniz fotoğrafları da yanmasına bu şekilde izin vermemiş olursunuz açıkçası. O yüzden de mutlaka ve mutlaka bu fotoğraf makinesiyle filminizi çektikten sonra filmi güvenli bir şekilde sarmaya özen gösterin. Agfa Click 1 hiçbir şekilde bir pile ihtiyaç duymuyor. Onu söyleyeyim size. Hiçbir yani herhangi bir bataryaya ihtiyaç duymuyor çünkü kendi flaşı yok. Tamamen manuel, yani tamamen manuel olduğu için de herhangi bir çalışmasıyla alakalı bir pile, güce ihtiyaç duymuyor. Bunu tamamen manuel olarak kendiniz yaptığınız için de hani şöyle fotoğrafınızı bile kendiniz çekiyorsunuz şu şekilde. Yani şu olay tamamen bu. Bu ve bunu sarmak. Bunları da yaptığınız için herhangi bir pile ihtiyaç duymadığı için de rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Bu fotoğraf makinesini özellikle Click 1'den bulmak biraz zor. Yani internette biraz araştırma yaptığınızda Click 1'i birkaç kişinin sattığını ve sattıklarında da fahiş fiyatla istediklerini görebiliyoruz. Biz mesela bunu Tontik Shop'tan tedarik etmiştik. Biz çok makul bir fiyata tedarik ettik onlardan. Onlarda da yanılmıyorsam bunlardan birkaç tane olması lazım. Onlar deniyorlar, çalışıyor mu çalışmıyor mu. Onlardaki 120 mm filmleri de kendileri deniyorlar ve deneyip satışa sunuyorlar. Onlara bir sorabilirsiniz. Eğer varsa mutlaka ve mutlaka hem yapı hem tasarım açısından hem bir fotoğraf makinesi tarihi açısından gerçekten de mükemmel bir makine olduğu için de hani Agfa Click 1'i koleksiyonunuza eklemenizi tavsiye ederiz. Biz kendi koleksiyonumuza ekledik ve açıkçası hani Allah izin verirse hani hep bizde olacaklar.
Herhangi bir şekilde yani şu şekilde durması bile bir fotoğraf makinesi tarihi. Kaldı ki eğer filmini bulursanız ve fotoğraf çekip fotoğrafları da bastırabilecek bir fotoğraf makinesi, fotoğrafçı bulursanız eğer, o çekeceğiniz fotoğraflar inanın belki de çektiğiniz en güzel fotoğraflar olabilir. Çünkü vintage fotoğraf, retro fotoğraf denildiğinde iliklerinize kadar hissettiren birkaç fotoğraf makinesinden bir tanesi Click 1'de. Bunların içinde tavsiye edebileceğimiz mesela Cresta 3 var, Lubitel var, Lubitel 2 var. Bunlar da böyle gerçekten de hani vintage fotoğraf çekmek isteyenlere, gerçek fotoğrafları çekmek isteyenlere, 1960'lı yılların fotoğraflarını çekmek isteyenlere mükemmel bir tavsiye olabileceğini söylemek istiyorum size. Click 1 hakkında bahsetmek istediklerimiz bunlardan ibaret. Eğer bu fotoğraf makinesinden varsa elinizde ve anılarınız varsa ya da bu fotoğraf makinesi hakkında herhangi farklı bir detayınız varsa bildiğiniz, bizimle paylaşmak için lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Her şeyden evvel bize destek olmak için ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizim için çok önemli. Elimizden geldiğince güzel şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Bunun da motivasyonunu kanalımıza abone olmanızla ancak hissedebiliyoruz. Bu yüzden de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Vintage Teknoloji videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.